yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat etti. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark etti. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Maracho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Any birlikte biz eh? Is. Makuga iki dünya, bir amac. you You know much. What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall. You gotta give it your all. Ah, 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 ah. This is the final stand. Ah, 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 ah. The power's in your hands. Right. Bakıldan Savaşçıları Bakıldan Savaşçıları İçinim aç Yapma Runo Şimdi hız trenine binelim Ben Feris çarkına binmek istiyorum Hız treni dedim Feris çarkı Yeni etrafında dönen bir çark Ne eğlenceli ama 100 km hızla aşağı yukarı gitmediği için eğlenceli olmadığı anlamına. Evet sıkıcı olur. Benim cebimde altı bilet var. Sende ne var? Eee, ne bileyim ben. <laughs> Tüm paranı o sosislere harcamasaydın keşke değil mi? Feris çarkına binersen biletlerimi paylaşırım. Sen çok kötüsün. Sonunda bunun olacağını biliyordum. Haçların hepsini harcadın. Bütün gün yemek yedin. Paran kalmadı. Hiç paran yok. Hız trenine binmek istiyorsan bana iyi davranman gerekir. Sosisli. Sana bir sosisli aldım. Onun bir değeri yok mu yani? Sus İslimi. Beni dinle dostum. Şimdi Feris çarkına bineceğiz. Biletlerimi istiyorsan söylediklerimi yapacaksın. He, ben de seninle binmek, binmek istiyorsan, istiyorsan, istiyorsan önce benimle bir Yine başladılar. İnsanlar gerçekten ilginç bir tür. Seni mahvederim. Benim istediğimi yapacaksın. Ne? Orada neler oluyor? Ha, harika. Bayanlar baylar bir sonraki illüzyonumuz için iki gönüllü alabilir miyiz? İlgilenen birileri var, var. var. mı? Evet, evet, ben, ben, Seni ben! Seçin. ikiniz buraya gelin hadi. Evet, ah, yaşasın! geldim Adam! Bir kart numarasıyla başlayacağız. Hadi bir kart seçin. İstediğiniz kartı. Tamam. Hangisini alsam acaba? Aden, hadi, hadi. hadi bir kart seç, hadi dostum. bütün zamanım yok. Sakin ol, düşünüyorum. Hı. Ve... ...bu kartı seçiyorum. Ha? Bu bir kader kartı. Çok tuhaf. Evet neden biliyor musun? Bu işin arkasında Masquerade var. Haklısın. Size kendimi ve kardeşimi tanıştırayım. Ben Kenta. Ben Kenji. Runo değil mi? Sen de Denkuso olmalısın. Masquerade seni yenmemiz gerektiğini söyledi hazır mısın? Her zaman. Baksana Den, bu ikisini yenebilirim. Ne? Unutma, bu Masquerade'in oyunu. Ve seni izliyor. Eğer maçı yaparsan onun istediğini yapmış olacaksın. Evet, belki. Ama ne olacak? Bu maçtan kaçamam. Ama kaçmalısın. Sana değil bana meydan okudular. E İkili maç Son yapmaya olsun. hazır mısınız bakalım? Ne? İkili, İkili maç, maç, maç mı? mı? İkinize karşı ikimiz. Sayı eşit olur. Bu adil öyle değil mi? İkili maç. Tamam. Hadi yapalım. Ne zaman isterseniz başlayalım. Bakullar! Bak, açın. Kader kartı, kartı, kartı hazır. hazır. Geçik kartı hazır. hazır. Bakugan, savaş. Bakugan, kalk. Yetenek kartı etkin. Robotalyan güçlendirmesi. Üç seviyesi 3-8-0-G. Ne basit bir hareket. Benim gibi ateş elementini kullanıyor. Bir dakika Dan. Bu bir tuzak olabilir. Tuzak mı? Hmm, strateji yap. Drago'dan hiçbir şey öğrenemedin mi? Tabii öğrendim. Bak Griffin'imi gönderirsem Robotalyan'la eş güce sahip oluruz demektir. Bakugan savaş. Bakugan kalk. Hadi Kenji sıra sende. Bakugan savaş. Ha. Bakugan, kalk! Yetenek kartı etkin, Marionet! Bak kardeşim, Marionet yetenek kartıyla istediğin Bakugan'ı istediğin maç sahasına götürebiliyorsun. Hayır, olamaz! Hayır Griffin! <laughs> Bakuganınla sihir gösterileri yapabilirsin. Harika oluyor öyle değil mi? <laughs> Sen de sıra. Bu çok kötü bir numaraydı. Şimdi de şapkandan tavşan mı çıkaracaksın yani? Sadece bir kart oynadılar ama Bakugan'ı kaybettin. Acaba ellerinde başka nasıl kartlar var? Teşekkür ederim çok yardımcı oldun. Hı? E, sakin olun. Elinizdeki Bakugan'ları kullanın. Bunu yapabilirsiniz. Sıra sende bayan. Mentris'i çok güçlü ama zayıf bir noktası olmalı. Güç seviyesi 350 ve geçiş kartı Darkus'un gücünü arttırabilir. Ve ihtiyacım olan güç de bu zaten. Öğrenmenin tek bir yolu var. Bakugan savaş! <laughs> Yetenek kartı etkin! Eos ve Darkus kombinasyonu. <laughs> Işık elementli bir Bakugan Darkus elementli bir Bakugan'a karşı gücünü 100G arttırabilir. Perfonoid güç seviyesi hesaplanıyor. 400G. Bununla kurtulamazsın sana göstereceğim. Geçit kartı açıl. Güç düşüşü. Güç seviyesi ayarlanıyor. 3 0 0 -G. Güç düşüşü komut kartı Bakugan'ın güç seviyesi 400'den fazla olduğu zaman onun gücünü 100 g düşürebilir. Eos ve Darkus kombinasyonun işe yaramadı. Ve şimdi cezanı çekeceksin. Ventress, onu sahadan gönder. <laughs> Harikasın Runo. Gerçekten işini biliyorsun. Sen buna tuzak mı diyorsun yani? Sen daha iyi bilirsin. Yeter çocuklar. Maç sahasında savaşın. Burada değil. <gülüyor> <gülüyor> Bu kadar yeter. Kenta. Evet, tamam. evet kardeşim. Geçit kartı. Batugan savaş. Batugan kalk. Bakuka, davash! Bakuka, stop! Stavruk, güç seviyesi Böyle büyük bir riske kalkışmak istediğinden emin misin? Evet, bekle ve gör. Ve göstereceğim sihirbaz çocuk. Bu güç arttırma yetenek kartıydı ve Saurus'un gücünü 100G arttırdı. Bu oyunda sahanın her yerinden saldırabilir. Ha, çok güzel hareket. Tek başına mı düşündün? Hey, izle bakalım. Bakugan! Savaş! Bakugan, kal! Yetenek kartı etkin. Virus Darkus'a karşı. Bunu daha önce hiç duymamıştım. Bu başka bir combo yetenek kartı. Merak etme. Saurus'un orman nefesine karşı fazla bir şey yapamaz. Güç seviyeleri ayarlanıyor. Saurus 3 9 0 -G. Daha sıcak Saurus. Geçit kartı. Açıl. Bu bize 50G daha verecek. Saurus güç seviyesi ayarlanıyor. 4 4 0 -G. Şimdi o böceği ez. Ne oluyor? ...Saurus'u yaratıktan daha güçlü. Daha olamaz. Şuna bak. Senti gücü seviyesi açıyor. Senti güç seviyesi ayarlanıyor. 4-6-0-G'de sabit. Saurus ve Dark sırtlardır. Onları senin gibi ateş ...Mentil'i Kugan'da birlikte kullandığım zaman... ...benim gücüm 100G artar. Bir arada güçlü olabilirler. Her şey kartlara bağlı. <laughs> İşte ben bu maça ikili maç derim. Evet, aynen öyle kardeşim. Bakugan'ın işi bitti, Sent Point işini bitir. Hayır! Saurus! Saurus, geri gel! <laughs> evet. Amazon Battle Brawlers devam Ediyor Maç zamanı. Dan, kazanamazsın. Sadece bir Bakugan'ın kaldı. Olamaz. Bir daha yenilmemeliyim. Hemen bir plan yapmak zorundayız. Şey, ben buldum. Bu işimizi görün. Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Bakugan, taarruz tanımlandı. Hesaplanan güç seviyesi 2.9. Bakugar! savaş! Bakugar! kalk! Dur, Kenta! Merak etme kardeşim. Yetenek kartı, etkin! Siç, işini bitir! Ateş kılıcı! Silahı al! Hadi Siç! Saldır! İşlerini bitir! Bunu yapacağını biliyordum. Ha? Ne? Vatkaatı açın! Güçlü savaş etkin! Evet, şimdi maç sahasında üçüncü bir Bakugan'a ihtiyacımız var. Den, hazırsan sana ihtiyacımız var. Tamam. Ne planladığını anladım. İki Bakugan'la güzel hareketler yapabiliriz değil mi? Doğru. Harika. Onlara gösterelim. Tamam mı Drago? Bakugan, savaş! üstünde. Yetenek kartı etkin. Yükselen ne? Başardık den. Evet. Tebrik ederim. Bu harika bir stratejiydi bayan. Çok güzel. Rakipleriniz bunu beklemiyordu. Ne? Siç gitti. Kenta, beni dinlemeliydi. Ha? Sen hakkını kullandın. Şimdi sıra bende. Bu kartla maç benim olacak. Geçit kartı hazır. Kenji. Bakugan. Savaş. Bakugan kalk. Ripple. Neden? E sen çırpıyla ilgilen, ben de diğeriyle. Yeteneği Gölge yeteneği çok güçlü bir kart. Maç sahasındaki diğer tüm kat yeteneklerini etkisizleştirir. Yine kaybedeceğiz. Bekle Kenta. Hayır Kenji. Bakugan oynamayı sana ben öğretmiştim. Bu oyunu senden çok daha iyi biliyorum. Kenta. Bakugan. Savaş. bu. Yetenek kartı açıl. Geri ateş. Şimdi attığın geçit kartı hiçbir işe yaramayacak. Üç seviyesi düşüşü. Seviye ayarlanıyor. Heos Zavrus 290G. Dergonoid saldır. Gel de al bakalım. Yetenek kartı etkin. <laughs> Saber girişi. Ne yaptığını sanıyor? Tigler maça nasıl aldı? Aslında Saber girişi kartı sayesinde oldu. Pekala, işlerini bitirme zamanım. Hadi! Hayır! Ha, bunu oldu Harikasın bunu. <laughs> Teşekkür ederim Tigrela. O kötü Gargano'yu işini bitirdin. Ha, bu hiçbir şeydi. Hadi Drago, benim dövüş makinem. Asana. Hadi görelim. Bakugan, savaş. Evet, Reaper'ın ork kartının üstüne. Bakugan, kat. Ripper'la baş edemez. Geçit kartı açıl. Yine karşılaştık Drago. Hain, ihanetinin cezasını çektireceğim. Maç zamanı. Asgore'in seni kandırdı Ripper o seni kullanıyor. Hiçbir şey değil görsün. bana istediğim her şeyi veriyor. Kendi türümü yok etmem gerekiyorsa ederim. Mesnada sen varsın Drago. Ah evet gücü hissedebiliyorum. Güç seviyesi 4 2 0 ha, Seni durduracağım. <laughs> Bitir işini. <gülüyor> <gülüyor> i̇şte bu. Ona dersini ver Drago. Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Kal. Mentris'in güç seviyesi 350 G. Bakuganımı çok dikkatli seçmeliyim. Güç seviyesi yüksek olan bir tane seçeceğim. Bruno, bekle. Neden? Ne, ne oldu? Bu çok tuhaf. Kenji'nin sentroidinin güç seviyesi 360 ve Mentris'in gücü 350'de hala. Ah, bizi geçit kartıyla kandırmaya çalışıyorlar. Evet, o yüzden Kenji Mentris'i oynadık. Tamam. Yetenek kartına ihtiyacımız var, Runo. Sıra sende. Saurus'u oyuna al. Önce sen, sonra ben. Anlaştık. Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Hadi! Geçit kartı hazır. Bakugan savaş! Hadi Drago! yür yok edildi. Artık bitti. <laughs> i̇şte bu kadar. Ah, <laughs> hayır. Hala oyundayız. Bir komut kartı var. Ek yapmam gereken bir sonraki hareketle Saurus'tan kurtulmak. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Çok kötü. Ha? Tüm kartlar arasından o kartı seçtin öyle mi seni acemi? Bu işi bilmiyorsun. Numaranla bizi yenemezsin. Abi bir dakika bırak da kartın ne olduğunu tahmin edeyim. Dörtlü savaş kartı olabilir mi acaba? Hayır. Dörtlü savaş kartıyla dört Bakugan savaşır. Maç başlayınca her takım bir Bakugan daha oynatır. İterek kartında Meltres'in gücünü artırıp Centipoint'le ona destek verecektin değil mi? şey arasaydı Drago ve Tigrara yok olacaktı. Onları kader boyutuna gönderecektin değil mi? Hadi itiraf et. Nereden bildin bunu? Bizimle ikili maç yapmaya o kadar hevesliydi ki dörtlü savaş kartın olduğunu hemen anladık. Evet ama yine de kazanamayacaksınız. Geçin kartı açın. Dörtlü Başardık. Ha şimdi sadece mentresi yenmemiz gerekiyor. Bir gitti, bir kaldı. <laughs> Acaylak, komik olan ne acaba? Bence bu kadar erken sevinmeyin. Çünkü bir kartım daha var. Ve bilin bakalım ne? Bir yetenek kartı. Hangi kat? Yetenek kartı etkin. İkili bıçak. sadece kırka çıkarıyor. Onu yenmemiz mümkün değil. Hayır. Kötü görünüyor ama o kadar da değil. 400 savaş kartı etkinleştiğinde her şey yoluna girer. Ondan sonra onları yeneriz. Evet ama ya etkinleşmezse? Drago kader boyutuna gider. Beni merak etme. Ha? Endişeni anlıyorum ama bu maçı kaybedemeyiz. Ne demek istiyorsun? Şimdi açıklayamam ama gitmem gerekiyorsa gidelim. Zamanı geldiğinde, ha? ne yapman gerektiğini anlarsın. Kendine ve bana güven. Drago, ben sana güveniyorum. Bunu biliyorsun. Şimdi yapmamız gerekeni yapalım. Bakugan savaş! Bakugan Başlıyoruz Drago. Bakugan Bak kalk! <laughs> Bakugan'ın çok iyi savaşıyor Ama bu hiçbir işe yaramayacak Mantris'in güç seviyesi daha yüksek Kendin bak Aa! Beni merak etme Rango Dayan. Zamanı geldi Hı? Mantris onu kader boyutuna gönder <laughs> Hazır mısın Dan? Ne yapman gerektiğini biliyorsun Zamanı geldi bu bizim başımız. Kürtli savaş, savaş etkin! Değil. Buna inanamıyorum. Beni kandırdınız. İkiye karşı bir olmaz. Bu da neydi böyle? Her, Her şey, şey bitti. bitti. Kaybettik. Kaybettik. Başardık Drago. Evet kazandık. Harika bir zamanlamaydı. Ve güçlü bir takım. <laughs> Zor bir maçtı. Bir şeylere binip dinlenmeye ne dersin Rona? Sen seç. Tamam. Evet tahmin edeyim Feris çarkı. Hala hız trenine binmek istiyor musun? Ah, sonraki sefer de binebilirim. Şimdi biraz arkama yaslanıp şöyle rahatlamak istiyorum. <laughs> hayır ben istemiyorum. Ben ısırınla binmek istiyorum. Hayatta olmaz. Bir sonraki sefer dedim sana değil mi? Hadi gidelim. Peris çarkına gidiyoruz. Hız treni dedim. Peris çarkı. Aa, yine Hız başladılar. treni diyorum. Peres çarkı dedim. Bu sana insanları asla anlamayacağım. Peris çarkına bineceğiz. çarkı. Ben ne istersen buna bineceğiz tamam mı? Peres çarkına bineceğiz. Bunu oynadık mı? Peris çarkı. Hız treni sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde şehre yeni bir Bakugan gelecek ve ayakları yerden kesilecek. Ama kısa süre sonra şehrin çok karmaşık olduğunu fark edecek. Etrafı gösteren bir arkadaşa ihtiyacı olacak. Bakuganı çok seven bir grup kızla tanışacak. Oyunu biraz fazla ciddiye aldıkları için küçük arkadaşımız ayakta durmakta güçlük çekecek. Bu bölümü kaçırmak istemezsiniz. Bakugan Savaşçıları'nın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Bakugan'da